Ethem Sarısülük davasından önce bu sürecin yargılama açısından, gözaltılar açısından, polise siyasal iktidarın sahip çıkması açısından çok şeyler yaşandı. Bu nedenle şuradan başlamak lazım öncelikle. Bir kere Gezi direnişi halkın demokratik protesto hakkını kullanma olayıydı. Bu şekilde başladı. Polis ilk şiddeti uygulayan polis oldu. Hem de çok vahşi bir şiddet uyguladı. Ve suç işleyerek başladı. Hem şiddet uygulama, kötü muamele, işkence, hatta bunların kimisi öldürmeye teşebbüs olarak nitelendirebilecek derecede bir saldırı söz konusuydu. Hem böyle bir suç işledi polis, hem de toplumun demokratik protesto hakkını, özgürlüğünü engelleme suçu işledi. Ve tabii toplumda bir infial yarattı. Daha önceden de biriken baskılara karşı biriken tepkiler bir anda Türkiye çapında patladı. Ve sonrasında her ilde, hemen hemen her ilde polisin bu tavrına karşı insanlar demokratik gösteri yapma, protesto yapma haklarını kullanmak istediler. Bu amaçla da Ankara'da da 1 Haziran'da eylemler başladı. Eylemlerin başlangıcından itibaren zaten bütün eylemlerde hep şu manzarayı gördük. Polis geliyor, demokratik gösteri hakkını hiçbir şiddet uygulamadan başlayan topluma diyor ki gösteri yapamazsınız, yasalara aykırı, izin vermiyoruz. Böyle bir karşı çıkışla geliyor ve sonuçta sizin protesto hakkınıza müdahale edeceğiz. Dağılın diye uyarıyor. Dağılın uyarısıyla birlikte yasal bir işlemi başlattığını zannediyor. Oysa başından itibaren yasa dışı. Tabii halk dağılmayınca polis şiddet uygulamaya başlıyor. Ankara'da bu şiddet öğleden sonraki saatlerde başladı sanıyorum. Ve akşama kadar sürdü. Polisin şiddetine karşı bu derecede şiddet olunca halkın da hem uluslararası hukukta yer alan, hem insan hakları hukukunda yer alan, hem de mantıki olarak meşru direnme hakkı doğdu. Sizin yasal ve hukuksal olan bir hakkınıza isterse asker olsun, isterse polis olsun, gelip de isterse uyarı yapsın, hiç fark etmez. Gelip de yasa dışı müdahale etmeye kalktığında ve yaptığında ve bu müdahale hele ki yasal araçların dışına çıkıp yasa dışı araçlar kullanılarak yapılmaya başladığında halkın meşru direnme hakkı doğar. Meşru direnme hakkı çerçevesinde taş atılabilir.
Polise taş atmak bu andan itibaren suç değildir. Çünkü polis eğer gaz silahını insanların üzerine hem aşırı bir şekilde uyguluyor hem de o silahın kapsülünü insanların kafasına nişan alarak ateş ediyorsa ve ateşli silah da kullanabilecek duruma gelmişse, bunu sadece halkın demokratik protesto hakkını bastırmak için yapıyorsa, o zaman burada insanlar karşılığında barikat kuruyorsa, taş atıyorsa bu meşru direnme hakkı kapsamında değerlendirmek gerekir. Şimdi Ethem Sarısülük olayı bu meşru direnme kapsamında gerçekleşen bir olay. Siyasal iktidar olsun, bu soruşturmayı yürüten savcılık olsun, savcının tayin ettiği bilirkişiler olsun, sürekli olarak bu polis memuruna atılan taşları, bu taşların yoğunluğunu gerekçe göstererek meşru savunma zeminine götürmeye çalıştılar. Oysa demin anlattığım gibi meşru savunmadan önce, polisin meşru savunmasından önce halkın meşru direnme hakkı sergileniyordu. Bu meşru direnme hakkı çerçevesinde daha sonra da polis artık dayanamadı, geri çekilmeye başladı. Ankara Emniyet Müdür Yardımcısı geri çekilme emri verdi. Bu katil şüphelisinin içinde bulunduğu polis ekibine komuta eden amirin tanık olarak verdiği ifadede aynen yer alıyordu bu. Geri çekilmeyi uyguluyorduk. Kamera görüntülerine baktığımızda polislerin Milli Müdafaa Caddesi'ne doğru toplanarak geri çekildiklerini görüyoruz. Ve bu sırada, tam bu sırada bu grubun içerisinden bu katil şüphelisi önce kalkanını yere bırakıyor, daha sonra silahını çekiyor, elinde silah göstericilerin üzerine doğru hücum ediyor, koşuyor. Bunu daha sonra keşfettik. Daha öncesinde silahın olduğunu görüntülerden çıkartamıyorduk. Ancak seçtiğimiz bağımsız bir kurum tarafından hazırlanan uzman raporlarında polisin meğerse silahını daha önceden çektiğini fark ettik. Polis silahını çekiyor, elinde silah koşuyor, göstericilerin önüne çıkan, yere düşmüş bir göstericiyi tekmeliyor, bir tekme daha atıyor, arkasından mekanizmayı çalıştırıp mermiyi namluya sürüyor ve bu görüntüde biz zannettik ki ilk kaba görüntüleri izlediğimizde Silahı orada, o anda kılıfından çekiyor. Oysa silahı daha önce çekilmiş. Orada sadece mermiyi namluya sürüyor ve arkasından elini havaya kaldırıp havaya ateş ediyormuş numarası yaparak ve bileğini bükerek göstericilerin üzerine ateş ediyor. Olayın ve daha sonra da kaçıyor. Şimdi olayın gelişimi bütün görüntü kayıtlarında ve son elde ettiğimiz teknik inceleme ile birlikte elde ettiğimiz kayıtlarda ve bağımsız kurum tarafından düzenlenen bilirkişi raporunda bu artık sabitlendi. Oysa soruşturmanın hazırlık safhasında savcılığın iddiası, bu polis memurunun, bu katil şüphelisinin iddiası işte birdenbire göstericilerin arasında kalıvermiş de çok sayıda taş atılıyormuş da canı tehlikeye girmiş de canını kurtarmak için meşru savunma yapmış, havaya ateş etmiş. Havaya ateş etmediği, göstericilerin üzerine ateş ettiği zaten görüntü kayıtlarıyla da sabitti. Ancak işte son elde ettiğimiz görüntü kayıtları öyle gösterdi ki göstericilerin üzerine doğru koşarken elinde silah var. Biz de neyine güveniyor da taş attığını bile bile bu göstericilerin üzerine gidiyor diye düşünüyorduk. Ya herhalde kaskına güveniyor, siyasal iktidara güveniyor, silahına güveniyor diyorduk. Ancak gerçekten silahını önceden çekmiş, silahına güvenerek gidiyormuş ve öldürmek, yani göstericilerden en az birini öldürmeyi kararlaştırmış. Silahı kılıfından çekip böyle saldırı içerisinde olan bir polis ancak böyle bir kasıtla bu saldırıyı gerçekleştirebilir. Adını açıklayamayacağımız bir polis memuru polislere silahlı eğitim verilirken gizli bir eğitimin de verildiğinden bahsetmişti. Bu gizli eğitim de şu: toplu gösteriler sırasında zor durumda kaldığınızda meşru müdafaa pozisyonu yaratmak için elinizi havaya kaldırarak silahınızı ateşleyin ama bileğinizi bükerek göstericilerin üzerine ateş edin. Yani meşru savunma durumunda kalırsanız göstericilerin üzerine bu şekilde ateş edin. Bunun anlamı şu: havaya ateş ediyormuş gibi yapın. İleride soruşturma olursa kendinizi öyle savunursunuz anlamına geliyor. Polisin başından itibaren güvendiği nokta bu. Ve sonuçta polisin güvendiği siyasal iktidara güveniyor, yargıya güveniyor. Bu güvenin boşuna olmadığını yargılama sürecinde anladık.
Ateş ettikten sonra kaçan bu polis oradaki polis ekipleri tarafından görüldü. Amir tarafından görüldü. Böyle bir durumda, böyle bir olay gerçekleştiğinde yasa gereği, polis vazife ve selahiyetleri yasası gereği öncelikle polisin derhal olaya müdahale etmesi, hemen kanıtları toplaması ve olayın failini yakalayıp savcılığa teslim etmesi gerekiyor. Hemen orada yapılması gereken işlem bu. Bu yapılmadı. Bu yapılmadı. Böylece oradaki polis ekibi ve amiri ilk suçu işlemiş oldular. Gözlerinin önünde gerçekleşen bir cinayeti ya da o andaki ateş ederek vurma olayını el koymadılar. Kanıt toplamadılar. Polisi de gözaltına almadılar. İkinci önemli nokta da şu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı o gün bir savcı görevlendirmiş. Bunu daha sonradan öğrendik. Savcı da görevlendirildiğine göre böyle bir olayın savcı tarafından derhal soruşturulması ve kanıtların toplanması gerekirdi. Savcı da bunu yapmadı ve bir suç da savcı işledi. Görevi ihmal ve suistimal suçu. Aradan 3 gün geçtikten sonra biz şikayet dilekçemizi verdik. Ethem hala yaşıyordu. Şikayet dilekçemizi verdik. Şikayet dilekçemizden 3 gün sonra, olaydan 6 gün sonra yeni görevlendirilen savcı bu katil şüphelisinin kimliğinin bildirilmesini emniyetten istedi. Ama kendisinin getirilmesini istemedi. Burada da kasıtlı bir tutum vardı. Aradan yaklaşık bir 10 gün kadar geçti. Ancak emniyet kimliği bildirdi. Aradan birkaç gün geçtikten sonra savcı talep etti ve 24 Haziran'da ancak ifadesi alınabildi bu katil şüphelisinin. Ve savcı bu ifadeyi aldıktan sonra koruma ve kollama niyeti çok açık olan bir suçlamayla tutuklamaya sevk etti. Dedi ki meşru savunma sınırının kasıt olmaksızın aşılması. Böyle bir suçlama olduğunda bu polisin hapis yatması mümkün değil. Verilecek ceza asgari 1 yıl 4 ay ki o da erteleme sınırları içerisinde. Böyle bir suçlamayla tutuklamaya sevk etti. Bu göstermelik bir sevkti ve bu dosyayı alan hakim, 13. Sulh Ceza Hakimi Tutuklama talebini reddetti. Bu katil şüphelisini serbest bıraktı. İtiraz ettik. Bir üst mahkemeye gitti ve üst mahkemede itiraz hakkımızın olmadığına karar vererek ve hukuku bir kez daha katlederek itirazımızı reddetti. Bütün bu süreç boyunca siyasal iktidar, polis, yargı işbirliğini gördük. Ve bu işbirliğinin sonucunda böyle bir dava açıldı. Bu işbirliği, bu ittifak sonuçta öyle bir noktaya geldi ki bu dava siyasal iktidarla direnen halk arasında bir prestij davasına dönüştü. Başbakan polisi yedirtmeyiz demişti. Polisi yedirtmemek için yargı, siyaset ve yargı, polis ve siyaset işbirliği yaptı ve bu noktaya geldik. İtirazımız üzerine yürütmenin yargılamanın durdurulması kararı bugün kaldırıldı. Yargılama kaldığı yerden devam edecek ama bu yargılamayı yine 6. Ağır Ceza Mahkemesi yapacak. Ki bu 6. Ağır Ceza Mahkemesi yargılamayı durduran mahkemeydi. Bundan sonra bu davada polisten hesap sorulması, bu katil şüphelisinin hak ettiği cezayı alması ancak halkın direnişine bağlı. Demokratik kamuoyu baskısı, halkın baskısı bu davanın sonucunu belirleyecek. Direnen halkın bu davada müdahil olması gerekiyor. Siyasi iktidar müdahil, başbakan müdahil. Bu durumda direnen halkın da müdahil olması gerekiyor. Bu direnme mücadelesi sokaklarda, meydanlarda, forumlarda devam ederken aynı zamanda mahkeme salonlarında da devam edecek. Yaralanan, sakat kalan insanlarla ilgili bazı davalar açılacak. Bu davaların hepsinde halkın müdahil olmasına ihtiyaç var. Bu mücadele hem sokaklarda hem meydanlarda devam ederken mahkeme salonlarında da devam etmek durumunda. Reyhanlı olayı, Roboski olayı, hadi geriye doğru gidersek Kahramanmaraş katliamı, daha geçmişten 1 Mayıs katliamı, Sivas katliamı, Ulucanlar cezaevleri katliamları ve diğer polisler tarafından işlenen cinayet olaylarının, davalarının hepsine baktığımızda ya faili meçhul kalmıştır, ya yargılananlar en ucuz cezayla kurtarılmıştır, ceza verilenler saklanmıştır. Yani bu davaların hepsine baktığımızda devlet ve devlet destekli sivil güçler tarafından işlenen cinayetler, yargısız infazlar, işkenceler, bunların hepsi yargıya intikal ettiğinde bu tür bir manzarayla karşı karşıyayız. Yargı üzerinden hesap sormak şu süreç içerisinde mümkün olmadı, olamıyor. Bunun olması için şu anda elimizde belli bir güç var. Halkın direnen gücü.
Bu güç bundan sonra bu yargılamaların seyrini değiştirebilecek tek güç. Bu süreçte siyasal iktidar şiddeti tercih etti. Halkın üzerine her türlü baskı aygıtını kullanarak şiddetle gitmeyi tercih etti. Bunun için de şiddet aygıtlarını biçim değiştirerek, örneğin polisi paralı muhafıza dönüştürmeye dönük uygulamalar başlattı. Bunların hepsini tek şeyden değerlendirmek lazım. Dünyada ve Türkiye'de artık halklar direniyor, ayağa kalkıyor. Bu süreçte bu direnişe karşı direnen iktidarlar bir bir devriliyor. Bunlar da şeylerin sonlarını gördüler. Ve bu nedenle de ellerindeki tek silaha, devlete, devletin şiddet aygıtlarını kullanmayı tercih ettiler. Buna sarıldılar. Ve bundan sonra yargı da bu sürecin bir parçası olacak. Hakimler, savcılar tıpkı polisler gibi bu sürecin bir parçası olarak kullanılmaya gayret edilecek.